Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, C Sharp derslerine devam ediyoruz. Şuradan hemen açalım. Ee, C Sharp dersleri. Dün en son e, C Sharp Variables e, değişkenleri yapmışız. Değişkenler burada e, hala duruyor. Ee, hemen yeni bir e, değişkenlere yine devam edeceğiz. Yeni bir proje açıyorum. Yine nokta net Framework'ü seçiyorum. Ee, şuradan e, şey yapsaydım. Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir iptal edeyim. Ee, aynı ismi kullanmak istiyorum çünkü aynı standartta isim kullanmak istiyorum. Şöyle yapacağım. nokta net Framework'ü seçtim. Şunu kontrol V ile yapıştırıyorum. Buna da diyorum ki dört değişkenler ee, ne diyelim? iki diyelim. Aslında dünküne bir diyebilirdik. Neyse, buna da iki diyelim. Şimdi orada değişkenlerin e, değişkenlere örnekler yapacaktık. Şunu da e, set as heh. Buradan şimdi devam edelim. E, önce e, şöyle yapayım. Çünkü değişkenlere bugün örnekler yapacağız ama bir değişken tanımlama kurallarına bakalım. Değişken tanımlama kuralları diyorum. Şimdi e, birinci yol diyelim şöyle. E, ve hemen aslında tanımla birlikte de yapabilirim. Değişkenin tipi, değişkenin adı diyelim. Tamam mı? Eşittir değişkenin değeri. Şimdi bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ee, bu bir tanımlama yöntemi. Değişkenin tipi, değişkenin adı, değişkenin değeri. Şimdi ikinci yol diyorum. Şöyle yapalım. Ee, ikinci yol ee, şöyle yapacağım şimdi. Değişkenin tipi, e, değişken adı diyorum. Tamam mı? Ee, buraya geldim. Şimdi değişkenin değerini işte e, nokta nokta arada başka kodlar olduğunu düşünelim. Değişken adı eşittir değişken değeri. Tamam mı? Değişken adı, değişken değeri. Şimdi bu da ikinci yolum. Ee, şöyle yapıyorum şimdi. Bunların her birinin kullanım alanları olacak. Ee, yeri geldiğinde kullanacağız her şekilde. Üçüncü yol diyorum. Değişken tipi, E, değişken adı eşittir değişken değeri virgül e, değişken adı bir diyelim buna da, e, virgül değişken adı işte iki noktalı virgül. Şimdi iniyorum aşağıya. Araya kodlar girmiş olsun. Yine yukarıdaki gibi. Değişken adı bir eşittir değişken değeri diyorum. Ee, yine araya kodlar girmiş olsun. Bir tane kod girmiş olsun. Değişken adı iki boşluk bırakıyorum. Değişken değişken değeri diyelim. Bu da e, üçüncü yolumuz olsun arkadaşlar. Yani aynı satırda değişkenin e, adını verip değişken değeri, değişken değeri diye tanımlayıp, yani değişken adına burada aynı satırda da değer verebilirim. E, aynı zamanda da e, ne yapabilirim? E, aralara e, kodlar yazarak başka yerde de değişkenime değer e, atayabilirim arkadaşlar. Yani değişken değerini aynı satırda da verebilirim. Aynı satırda birden çok değişken de, de ismi tanımlayarak değer de verebilirim. E, ileride de e, bunlara değer atama e, operasyonu yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bu bu şekilde. Peki bir de e, şöyle yapayım. Değişken adı tanımlama, tanımlama kuralları diyelim. Tamam. Şimdi bir diyorum. Şöyle yapayım. Bir e, değişken isimlerinde Türkçe karakter kullanılmaz. Şimdi bazı programlama dillerinde bunu kullanmamıza, mesela JavaScript'te kullanmamıza müsaade ediyor ama biz kesinlikle arkadaşlar şunu bir defa kendimize destur edinelim. Ee, C Sharp'ta buna müsaade etmiyor veya Python'da buna müsaade ediyor olabilir. Ee, biz şunu kendimize destur edinelim arkadaşlar. Türkçe karakter değişken tanımlama kuralı. Yani C Sharp'a ait alanda e, Türkçe karakter kullanmıyoruz. Çünkü orası ona ait bir alan. Bizim ne tür bir isim belirleyeceğimize C Sharp karar vermiyor ama hangi karakterleri kullanmamız gerektiğine C Sharp müdahale ediyor arkadaşlar. Onun için hangi programlama dilini kullanırsa kullanalım, e, standartlarımızdan şaşmayalım. Türkçe karakter kullanmayalım. iki. E, değişkenler iki isimden oluşuyorsa aralarında boşluk bırakılmaz. üç.
Değişkenler e, ne diyelim? Rakam ile başlamazlar. Fakat e, sayı ile bitebilirler. Nokta. E, dört diyelim. E, aklıma geldikçe yazıyorum. Rez, rezerv edilmiş kelimeler. Yani e, e, şöyle diyelim. Şöyle C Sharp'a ait kelimeler. İşte if, else, işte int gibi nokta nokta, yani birçok kelime var bu şekilde. Rezerv edilmiş kelimeler değişken ismi olarak kullanılmazlar. beş diyelim. Ee, özel karakterler. Özel karakterler değişken isimlerinde kullanılmazlar. Ee, şuraya not diyelim. Alt tire. Şöyle yapalım. Parantez içerisinde de alt şöyle diyeyim tire hariç. Alt tireyi kullanıyoruz arkadaşlar. Hatta e, ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Encapsulation'da, encapsulation gibi konularımız var. Oralarda alt tire ile değişken isimlerini alt tire ile başlatıyoruz. İşte dependency injection'da ve buna benzer yerlerde alt tire ile başlatıyoruz. Kullanıyoruz yani. Ee, başka aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Tam değişken isimlerini tanımlarken bu şekilde tanımlıyoruz. Şimdi unutmamamız gereken şey nedir arkadaşlar? Değişkenin tipi ve değişkenin adını mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Değişken değerini ise e, ilerleyen zamanlarda da atayabiliriz. E, başka bir yerden değişkenimize değer olarak başka bir e, e, yerden de kod çağırarak değişkenimizi e, doldurabiliriz. Yani önemli olan bizim değişkenimizin tipiyle değişkenin değerinin birbirine uyumlu olması. Peki değişken tipiyle değişken değerini e, birbiriyle uyumlu olacak e, halde e, şey yapalım şimdi. E, örnekleri yapalım şimdi şurada. Çok da e, şöyle yapalım ha.
Şöyle diyelim. Ha. Hemen diyorum ki sayısal sayısal dün görmüştük zaten bunları. Bugün örneklerini yapacağız. Sayısal veri tipleri. Ee, diyelim ki örnek yapalım bir tane. Byte diyorum. Değişkenime bir tane isim vereyim. Değişken bir diyorum, eşittir. Buna bir değer atıyorum. kırk beş diyorum. Şimdi geldim şuraya. Console write line değişken bir. Ekranda yazdırayım bunu. İndim aşağıya. Console nokta read key diyorum. Tamam mı? Hemen Ctrl F beş ile şöyle yapayım ha. Buradan çalıştırıyorum. Niye çalıştıramadık bunu? Tekrar çalıştır. Heh, geldi ekrana. Biraz önce gelmemişti. Evet, kırk beşi gördüğünüz gibi ekranda gördük. Peki e, bunun bir e, byte'ın şuradan hemen dünkü e, projeden açalım bir. Byte'a ne demiştik biz? Şurada bakın sıfır iki yüz elli beş değeri aralığında demiştik. Hemen şuraya geliyorum. sıfır şunu kapatayım şuradan, kafamız karışmasın. sıfır iki yüz elli beş değeri aralığında demiştik. Şuna bir iki yüz kırk beş diyelim bakalım ekranda ne çıkacak. iki yüz kırk beş çıktı bakın gördüğünüz gibi. Peki iki yüz elli altıyı verirsek buraya hani e, kapasitesini taşırırsak gördüğünüz gibi bakın kapasitesi taştığında bize uyarıyı hemen vermiş oldu. iki yüz elli beş diyelim. Gördüğünüz gibi uyarı vermedi, ekrana çıkardı. iki yüz elli altı dediğimizde kapasitesini açtığı için bize uyarısını vermiş oldu arkadaşlar. Peki e, S-byte e, değişken iki diyelim. Şöyle. Buna da e, yüz yirmi beş diyelim. Şunu alıyorum. Hemen yapıştırdım. Çalıştır diyorum. Bakın yüz yirmi beşi gördük ekranda. Peki yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz diyelim. Çalıştır diyorum. Bakın yüz yirmi sekiz dediğimde çalıştıramadık. Neden? Çünkü maksimum yüz yirmi yediye kadar ekranda gösterebiliyor. Peki e, şu eksi değer almıyordu arkadaşlar. Şöyle yapalım. E, sıfır iki yüz elli beş negatif değer almaz diyorum. Şurası da eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi aralığında değer alır. Tamam. Çok uzatmadan hemen geçiyorum arkadaşlar. Byte, S byte, short diyelim. Aklıma gelenleri yazıyorum. Değişken üç diyorum. Ee, bu da bu ne kadar değer alıyordu? üç bin iki yüz müydü? üç bin şöyle üç bin iki yüz altmış sekiz verelim bakalım. Ne diyecek? Değişken üç çalıştırıyorum. üç bin iki yüz altmış sekizi aldı. Ee, üç bin değil tabii ki. otuz iki bin otuz iki bin kaç olması lazım? otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz versek. Evet, kızdı. E, muhtemelen şöyle yapsak kızmayacak diye düşünüyorum. Evet, otuz iki bin yedi yüz altmış yedi maksimum değeri. O zaman şöyle yapıyorum. Ee, eksi otuz iki bin yedi yüz altmış yedi yüz altmış sekiz ile e, artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında değer alıyor. Bakın bir de eksilisini hemen şuraya görelim. Eksi dediğimde bakın problemsiz çıkarttı. Ama şuna e, dokuz diyorum. E, aralığın dışına çıkartıyorum. Bakın zaten kızdı hemen. Yani aralık olarak bu aralığı kullanıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu da böyleydi. Ee, başka ne vardı? Şuradan bir bakalım hemen. Ee, short vardı. U short vardı. Bakın U short'unki de buymuş. Tamam, yani aralık değerlerini burada görmüş oluyoruz. Ee, çok da e, şu değerlerle ilgili, ha bir tane float'la ilgili bir şey yapalım şimdi. Ee, değerleri zaten oraya yazmışız. Bir tane float'la ilgili yaparsak, çünkü float ve e, double ile ilgili, hatta double değil, bunu şuraya biz yanlış yazmış olabiliriz. Şuraya M harfi. Bu M harfi burada olmayacak arkadaşlar. E, bu M harfi desimal için kullanılıyor. Double için kullanılmıyor. Float'ta F harfini kullanıyoruz. Şurada yazdık mı? Buna yazmışızdır diye düşünüyorum. E, sayılar için kullanılır. Kullanılan değişkendir. E, Değerin yanında F harfi kullanıl kullanıl kullanılmalıdır diyorum. Tamam mı? Şurası da double değil. Şunu yanlış yazmışız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buraya decimal diyelim. Tamam, yapıştırıyorum. Kontrol K C ile şunu yorum satırı yapıyorum. Desimalin şöyle yapalım. Desimal için tamam. O zaman e, float, double ve desimal için birer tane hemen şuradan örnek yapayım. Ee, hemen değişkenimi tanımlıyorum. Diyorum ki float e, değişken dört eşittir. E, float'ın kapasitesi e, arkadaşlar yedi haneli olması lazım şeyden sonra, virgülden sonra. Dolayısıyla otuz iki bit e, hafızada yer kaplıyor. E, bunlar tabii yanlış söylüyor olabilirim ama çok takılmayın bunlara. E, o zaman buraya bir tane değer vereyim ben şimdi. Mesela yüz elli dört yüz elli dört nokta bir şöyle yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi float dedik. yedi tane noktada kızdı. Şuraya yanına bir F harfi koyuyorum. Bakın F harfi koyduğumda problemsiz. Şunu ekranda yazdırmak istiyorum şimdi. Geldim. Yapıştır dedim. Ekranda F harfini koydum. Bakın. yüz elli dört virgül bir iki üç bir iki üç dörtten sonrasını ne yaptı? Bakın arkadaşlar burası çok enteresan. dörtten sonrasını e, buçuk gördüğü için burayı beşe tamamladı arkadaşlar. Gördünüz mü? dörtten sonrasını beşe tamamlamış oldu. F koyduk. Hemen satırı çoğaltıyorum. Buna da değişken kontrol D ile e, satırı çoğalttım. Buraya da değişken beş diyorum. Buna da ne diyelim? Double diyelim. Double için F kullanmam gerekmiyor. Şuna geldim. Bakın double olmadığı için, yani float'ta F kullanman gerekiyor, gerektiği için ne yaptı? Kızdı bana. Diyor ki double'ladı. Bunu diyor double olarak değiştirebilirsiniz diyor. Bakın gördüğünüz gibi şurada bana öneride bulunuyor. Eğer diyor float kullanacaksan da diyor F harfini kullanmalısın diyor. Bakın burada da bana açıklamasını aslında yapıyor. O zaman ben geliyorum şuraya, diyorum ki double diyorum. Şimdi şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, işte on diyelim bakalım. Buraya kadar dedik. Şuna Muhtemelen kızmayacak çünkü bu e, altmış dört bit e, yer kaplıyor hafızada. Bu da aşağı yukarı bir on iki on üç karaktere kadar destekliyor diye biliyorum. E, problemsiz burada çıkartacaktır. Bakın doksan bire kadar getirdi. Gördünüz mü? doksan birin sonundaki sıfırı çıkartmadı sadece. Bakın buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, şöyle yapalım. on bir, on iki, on üç diyelim bakalım. dokuz yüz seksen yedi diyelim. Orayı da verecek mi? Evet. Bir noktadan sonra, yani şu dokuzdan sonra sekiz ve yediyi aldı. dokuza yuvarlamış oldu. Tamam. Hemen geliyorum. Şuraya da diyorum ki e, desimal diyorum. Tamam mı? Buna da değişken aynı tipli de, aynı isimli değişken olduğu için kızıyor bana. Ee, şu, buraya geldim. Bakın desimal dedim. Kızdı. Halbuki desimalin kapasitesi double'dan daha yüksek olmasına rağmen kızıyor. Neden? Çünkü benden bir M harfi bekliyor buraya. M harfini ekrana verdiğimde hiçbir problem çıkartmadan bakın şimdi gördünüz mü? Bu biraz önce şu sekiz ve yediyi double, double'dayken yuvarlamış dokuz yazdırmıştı. Şu an desimali yazdırdı ve ne yaptı? dokuz yüz seksen yedide olduğu gibi ekrana yansıtmış oldu arkadaşlar. Tamam mı? Bu da e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de e, metinsel ifadeler için kullandığımız mesela char var. E, char'a diyorum ki e, karakter diyorum eşittir. E, char kullanırken sadece e, tek bir tırnak açıyorum arkadaşlar. Mesela e, A harfini e, yazdırmak istiyorum buraya. A harfini yazdırmak için ne yapacağım? Hemen tek bir karakter olduğu için A harfini buraya ekrana getiriyorum. Şöyle yazdırıyorum. Evet, A harfini yazdırdık ekrana. Char'da özel bir durum var arkadaşlar. Şöyle ki o da e, karakter bir diyeyim buna. Tamam, buradan karakter bir ekrana yazdıracağımı söylüyorum. Şimdi diyorum ki e, doksan yedi diyorum mesela, tamam mı? doksan yediyi ekranda yazdırmak istiyorum. Tabii bunu yine e, ne içerisine alıyorum? E, tırnak içerisine alıyorum. Bakalım bana karakter bir doksan yediyi yazdır dediğimde şöyle bir ha, kızdı. Burada e, char'ı şeye dönüştürebiliyordum arkadaşlar. Ona mesela altmış beş desem, şöyle yapsam yine kızacak mı bana? Evet, yine kızdı. E, char'ı şeye dönüştürmemiz e, kolay oluyor. Ama burada şey yapacağım şimdi. Kolay oluyor derken bunun ASCII kodunun ASCII kodunu girdiğimde bana şeyini verecekti. Ve dolar diyeyim bakalım. Dolar verecek mi? Evet. Muhtemelen karakter bir. Evet, doları verdi. Tek bir karakterlik e, tek bir karakter olarak veriyor. Bir, bir tür dönüşümlerinde buna bakarız arkadaşlar tekrar. E, buraya A S C I kodunu, A S C I tablosu ne demek olduğunu, A S C I kodunu girdiğimizde bize karakteri de e, yansıtıyor olması lazım e, char'ın arkadaşlar. Yani char'ı biz e, karakter dönüşümlerinde de kullanabiliyoruz. E, hemen bir metinsel ifade girelim buraya. Dün girmiştik zaten. Bu, bugün de bakalım. Boş metin yazdıralım bir tane. Eşittir. Bunu çift tırnakla yazdırıyoruz. E, char'ı e, tek tırnakla yazdırıyorduk. Bunu çift tırnakla yazdırıyoruz. Buraya geldim. Boş metin. Bakın. Ekrana yansıt diyorum. Boş metin. Bakalım ne yapacak. Bakın gördüğünüz gibi bomboş bir ekran çıkarttı bana. Eğer buraya boşluk bıraksam ne olacak? Bakın yine aynı şekilde boşluğu ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar. Peki boş metin yerine şöyle yapalım. E, dolu metin diyelim. Dolu metin ise e, benim e, sınırım yok. Ben H D D kadar yazılırım. Yazılırım. E, RAM'de ise e, iki gigabayta kadar yer kaplayabilirim diyorum. Nokta. Hemen geliyorum. Boş metin değil. Bakın şunların altında yeşil çiziyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bir değişkeni tanımlayıp da kullanmazsanız altını yeşil çizer. Yanlış tanımlarsanız kırmızı çizer. Ee, yeşil gördüğünüzde aklınıza israf gelsin arkadaşlar. Yani tanımlamışsın ama kullanmıyorsun. Hani mutfağında e, kutun var, paketin var ama kullanmıyorsun. Bomboş duruyor. Bir, bir kenarda yer işgal ediyor. Bakın burada da benim sınırım yok. Ben H D D kadar yazılırım. RAM'de iki gigabayta kadar yer kaplayabilirim diyoruz arkadaşlar. Şurada da şuraya da bir A harfi koyalım. Değil mi? Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de e, neyimiz var? Boolean'ımız var. Onunla da ilgili bir şey yapalım. Mesela bool diyorum. İşte bugün ders var mı? Türkçe karakteri kullanmayacağım için diyorum ki bugün ders var mı? İşte ne diyelim? False diyelim. Direkt çıkartısın. Evet, ekrana yansıtıyorum bakın. Bunu yazdırıyorum şimdi ekrana. Bakın false verdi. Ben deseydim ki buraya bugün ders var mı'nın yerine şuraya bir koysaydım. Bakalım burada ne diyecekti. biri kabul etmiyormuş. sıfır diyoruz.
sıfır veriyorum. Bakın bunu da kabul etmedi. Yani o zaman buraya true versek bize ne döndürecek geriye? Bize ekranda true'yu döndürmüş olacak arkadaşlar. Evet, false true. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Bool e, do şöyle diyeyim. Doğru mu diyorum. Mesela on büyüktür beş diyorum. Tamam mı? Copy dedim. Ekrana bunu yansıt diyorum. Bakın bana yine şuranın sonucu olarak, şu işlemin sonucu olarak true'yu verdi. Eğer deseydim ki on büyüktür on beş deseydim ne olacaktı? Bakın arkadaşlar, on on beşten büyüktür dedim. Ekrana ne yansıdı? False yansıdı. Çünkü on on beşten büyük değildir. Tamam mı? Burası da bu şekilde arkadaşlar. Evet, değişkenleri e, zamanla oturacaktır. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. İyi akşamlar. Bir sonraki ders tür dönüşümleriyle görüşmek üzere diyorum arkadaşlar size.